Evet, geldik 5. derse. Buraya kadar gelen herkes artık bir şeyleri fark etmeye başladı. Kıyaslamayı, başkalarının fikirlerini, alkışları, mağdur edebiyatını birer birer arkada bırakıyoruz. Ama şimdi yeni bir sorunun eşiğindeyiz. Peki bu kadar dış gürültü sustuktan sonra içeride ne var? Bazen dışarısı bir yangın yerine döner. Haberler, krizler, insanlar, karmaşa. Ama gerçek soru şu: senin içinde hala bir sessizlik kalabildi mi? Yoksa dışarının kaosu içeriye sızdı mı? Bugün o sessizliği yeniden bulmayı konuşacağız. Çünkü özgürlük sadece zincirleri kırmak değil, zincirlerin olmadığı bir bilince uyanmaktır. Bölüm 1. Gerçek özgürlük nedir? Özgürlük. Bugünlerde çok kullanılan ama en az anlaşılan kelimelerden biri. Çoğu insan için özgürlük, istediklerini yapmak demek. Ama Stoacılara göre özgürlük, isteklerinin seni yönetmemesi demektir. Epiktetos der ki, bir köle efendisinin zincirlerinden kurtulabilir ama tutkularının esiri ise hala köledir. Gerçek özgürlük dışarıda değil, içeridedir. Bir insan hücrede bile olsa zihni özgür olabilir. Ama toplumun beklentileriyle yaşayan biri en geniş alanlarda bile tutsaktır. Bölüm 2. Dışarının gürültüsü. Günümüz dünyasında özgür kalmak zorlaştı. Telefon bildirimleri, sürekli kıyaslamalar, daha çok yap, daha çok sahip ol, daha çok göster baskısı. Bunların içinde insan kendi sesini duyamaz hale geliyor. Sabah işe giderken bile bir yarış başlıyor. Kim daha başarılı, kim daha fit, kim daha mutlu görünüyor? Ve biz başkalarının hayatını izlerken kendi hayatımızı yaşamayı unutuyoruz. Dışarısı yangın yeri gibi. Ama o yangın çoğu zaman bizim içimizde yanıyor. Bir şeyleri kontrol etmeye çalıştıkça kaygımız büyüyor. Her şeyi planladıkça huzur kayboluyor ve fark etmeden en çok kendi zihnimiz tarafından yönetiliyoruz. Bölüm 3. Stoacıların dersi. Marcus Aurelius Roma imparatoruydu. Dünyanın en güçlü adamlarından biri. Ama aynı zamanda sürekli savaşların, ihanetlerin, salgınların ortasındaydı. Yine de geceleri günlüğüne şunu yazardı: Dış dünyayı değiştiremem ama düşüncelerimi şekillendirebilirim. İşte bu özgürlüğün özüydü. Çünkü o tahtında bile yalnız kalmayı öğrenmişti. Zihnini korumak, bir kale gibi iç dünyasını savunmak. Gerçek özgürlük buydu. Bir başka Stoacı, Seneca, der ki, bizi rahatsız eden şeyler değil, onlara dair düşüncelerimizdir. Yani sorun olaylarda değil, o olayları nasıl yorumladığımızda.
Bugün de aynı şey geçerli. Krizler, insanlar, sosyal medya, hiçbiri seni esir edemez. Ama sen o olaylara bilinçsiz tepkiler verirsen, özgürlüğünü kendi ellerinle teslim etmiş olursun. Bölüm 4. Günlük hayatta içsel özgürlük. İş yerindesin. Biri seni eleştirdi ya da sosyal medyada haksız bir yorum gördün. İlk tepkin nedir? Savunmak, kanıtlamak, öfkelenmek. Ama bir an dur. İçinden bu tepki gerçekten bana mı ait yoksa egoma mı diye sor. Gerçek özgürlük işte o anda başlar. Çünkü o an bir seçim anıdır. Ya zihnini otomatik pilota alırsın ya da farkındalıkla tepkiyi bırakır, sadece gözlemlersin. Aynı şekilde bir kalabalığın içindeyken bile içeride yalnız kalabilmek büyük bir güçtür. Bu kaçmak değil, dünyayı izlerken içinden yönetebilmek demektir. Bölüm 5. İçsel dengeyi korumak. Hayat bazen seni sürükleyecek, bazen moralin bozulacak, bazen biri seni kıracak. Ama dengeyi korumak, bu olayları yok saymak değil, onların içinden geçerken merkezde kalabilmektir. Marcus Aurelius bir gün şöyle yazar. Dalga seni sarsabilir ama seni yıkamaz, eğer geminin dümeninde sen varsa. Dışarısı ne olursa olsun içindeki geminin kaptanı sensin. O kaptanı kaybedersen en ufak fırtına seni savurur. Ama kaptanı bulursan dünyanın en büyük fırtınasında bile sessiz kalabilirsin. 6. Bölüm. Özgürlük bir yolculuktur. Özgürlük bir hedef değil, bir süreçtir. Her sabah yeniden başlar. Her olay, her kişi seni sınar. Ama her sınav senin kendine dönmen için bir fırsattır. Birine kızdığında, bir şey seni tetiklediğinde kendine şunu hatırlat. Bu tepki bana mı ait yoksa bana öğretilmiş mi? Her farkındalık anı zincirlerinden bir halkayı çözer ve bir gün fark edersin. Artık kimseyi suçlamıyorsun. Şu an yorumlara evet, kimseyi suçlamıyorum yazın. Kendini savunma ihtiyacı hissetmiyorsun. Bir şeyleri kanıtlamaya çalışmıyorsun. İşte o an özgürsün. Dışarısı hala yangın yeri olabilir ama içeride bir deniz kadar sükunet vardır. Çünkü özgürlük dünyanın sessizliğinde değil, zihninin sessizliğinde başlar. Diğer videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.